Şimdi şöyle de bahsedeyim hazır turnuva sisteminden.
Herkes yerinde mi?
Biliyorsunuz ki ödül havuzumuz 5000 TL. Tabii bu her sene olacağı için ödül her zaman artacak. Bir de şöyle söyleyeyim size, eleme sistemlerinde 4 takım elenecek ve finale toplamda 16 takımla devam edeceğiz.
Arkadaşlar olsun.
Alana nereden gireceğiz abi?
Abi şu üstten girsek daha karlı olur.
Adamların arkasından girsek daha mantıklı değil mi?
Gel gel aynen. Alan daralıyor çabuk abi girelim şu üstten gel. Oradan arkalarız en azından.
Ben,
Bende keskin var abi.
Abi neredesiniz siz? Yan yana oynayalım.
Gel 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 abi gelin yan
Bomba atıyorlar.
Orada adam vardı ama.
yana. Abi şurada dibe kadar girelim abi bak. Ya buraya gel dibime kadar gel. Sağ gözükmeyin. Sağ tarafa gözükmeyin. Evde adam var. Sağ gözükme Onur abi gözüküyor.
Bir dakika, bir dakika tuzaklıyorum burayı bir dakika.
Bak şurada adam var.
Karagah takımı da şu an sniper'lı desteklerini sağlıyor bot takımına karşı. Asmero'nun da 2 kill'i var şu an bot takımı. KN takımı şu an Alstra'dan bot takımı gerçekten de kill almaları gerekiyor şu an.
Alan bizde.
Abi mahvettim. Alan bizde. Abi arkadan adam geliyor. Sıkışından adam geliyor. Haritada gözüktü bende.
Tamam oraya biz bakıyoruz.
Bu sola gidenler nereye gitti?
Hava attı. Hava attı. Kazan. Çok güzel.
He?
Arsen'den kill geldi. Merlin tek başına kaldı şu an. Merlin o bölgede bakalım Karagah Team Scorpion vardı. Scorpion'u bitirdi. Arsen derken Karagah Team.
Bak.
Arkamda, arkamda, arkamda. Taştan yukarı çık, arkamda.
Niye kaldı? Cahit abi götür abi. Yan yana kal abi.
Önce bir
4 kill yaptı. Bozlarla finale kaldılar. 3 vs 3. Hemen açıyorum abi.
Asmera'nın sniper'ı var. Acımaz.
Karagah Team'in abi Bozlar arasında. Bu arada Dozer'den ilginç bir taktik geliyor. Dozer'den çok ilginç bir taktik geldi şu an. Alito da deniyor şu an orayı.
Abi bomba bomba orada.
2-2 ne lan? 2-2 gidiyor canı.
Abi bomba abi. Tamam.
Birini aldım.
Bomba, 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 bomba.
Tam basıyorum. Çok iyi. Çok iyisiniz. Hadi bir kişi kaldı.
Bu arada Dozerci istediğini yapamadı orada. Onur Alpay.
Oo yerde.
Bu arada tekrardan denemesi var. Onur Alpay'a karşı kill çıkartabilecek mi? Alito.
Kardeşim.
Dozerci de gitti şu an.
Son anda cover'ını almayı başardı. Bakalım bu cover'dan çıkabilecek mi?
Bak ya.
Ben sağdan gidiyorum, sağdan gidiyorum.
Sağdan açı alıyorum.
Bir cambaz kullandı orada. Bakalım, evet, mantıklı bir hareket geliyor burada. Sivas'ın Aliço Onur Alpay'ı düşürdü ama Arsen de Sivas'ı düşürdü burada. Artık Aliço tek başına kaldı o bölgede. Arsen de bitirdi.
Ya! Ya o kadar sıkıyorum, nasıl ölmüyorsun ya?
Bekle beni, ben Baran beraber.
Biri düştü, biri düştü, biri düştü, biri düştü.
Kaldır. Biri beni kaldırabilirsiniz. Yakında kim var? 4 numara, 4 numara git yine.
Önünde.
Görmüyor, göremez. Tamam, çok iyi. Sıkmaya devam edin.
Alan geliyor, alan geldi, alan geldi abi, alan geldi.
Allah. Tamam, tamam, devam edin.
Adam canı yarık.
Adamsınız.
Uğur çok iyi. Uğur çok iyi.
Kazandık.
Aynen. Elinize sağlık.
Bu arada Arsen gördü o bölgede Aliço'yu. Bu arada Aliço ne yapıyor öyle? Aliço! Aliço! Ama Kargaktif takımı liderliği alıyor.
Ah be. Müthiş bir çatışmaydı ya. SS almayı unutmayın. Çok iyiydi son olan ha.
Aliço'dan güzel bir ninja ile son anda bir vuruş yapabildi orada Kargah Team oyuncularından.
Ha? <laughs> Gerçekten.
Sürpriz takım.
Aynen. Ali Çeycan'ı gönülden tebrik ediyorum ben.
Asmero'nun 3, Onur Alpay'ın 1, Arsen'in de 3 kili var. Aliço'nun da 1 kili bulunuyor.